Arkadaşlar, bugün sizlere Eylül ayımızın İkizler Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar birisi, bu bayan erkek fark etmeyecek, genel olaraktır. Böyle elinde kocaman bir paketle size doğru gelecektir. Bir büyük balığınız çıkmış, hem de kılıç balığı. Çok güzel kısmetlere adım atacaksınız. Bu kısmetler sadece evlilik değil, İş hayatınız olabilir, aşk hayatınız olabilir, evlilik hayatınız olabilir. Çok güzel bir balığınız çıkmış, o kısmeti yakalıyorsunuz. Ayrıyeten iki bayanla baş başa vererek bir iş konusu hakkında oldukça bir yoğun konuşma içerisine gireceksiniz. Bir işle alakalı işlerinizde yükselme var. Bu yine bayan erkek fark etmiyor arkadaşlar. Bir örnek vereceğim. Diyeceğim mesela şöyle diyelim, bir yerde memursunuz, müdürlüğe atanacaksınız. Bu bir örnek olarak verdim ve bunun gibi böyle bir şey. Bir yükselme olacak. Bulunduğunuz işinizle alakalı bir kademe atlama olayı olacak. Bu da sizin konumunuz için çok önemli ve gelir getiren, parası çok olan bir işe adım atacaksınız. Evet, yine burada bir iki aile arasında bir tartışma var arkadaşlar. Bu tartışma ama nereye kadar gidecek onu da Allah bilir. Bu bir akraba olabilir, bir komşu olabilir ama yakın mesafe gösteriyor. Kan bağı da olabilir ama çok yakın mesafe olarak gösteriyor. İki erkek bu böyle sanki birileriyle çok inatlaşmış, çok böyle birbirlerine böyle sanki birbirlerine kan kusma gibi böyle bir kinlikler var. Aralarındaki bu problem her neyse hiç de böyle bir sonuca varılmayacak ama Allah yine sonlarını hayır etsin diyelim. İsminin başında, ortasında, sonunda A ve Y, A ve Y harfindeki duygusal anlamdaki ilişkilerinizde çok güzel müjdeli bir haber alacaksınız ve sevineceksiniz arkadaşlar. Bu duygusal anlamda olabilir, işinizle alakalı olabilir. Güzel, yani aile Y yan yana çıkmış bu harfler ve bu kişilerle çok güzel, önemli bir haber alıp sevineceksiniz. Kısa kısa yollarınız var. Bu kısa kısa yollarınıza gideceksiniz. Ama duygusal anlamdaki bir yolunuz var. Yani bir yol daha var ama duygusal anlamda birisiyle böyle bir baş başa kalma, Bir sessiz, tenha, sizleri rahatsız etmeyecek böyle bir yerde yine baş başa bir görüşmeleriniz olacak arkadaşlar. Yine bir hane içerisinde bu evli çiftler arasında özellikle bir anlaşmamazlık var. Bazılarınız için diyorum, genel demeyeceğim ama bir anlaşmamazlık var. Ama bir de çocuk da var. Bunların yanlarında 2-3 dersem böyle bir çocuk da var ama sanki bunları hayata bağlayan bu çocuklardır. Bir aralarında böyle bir oldukça bir problem var. Çok büyük bir anlaşmamazlık var bu karı koca ikisinin ilişki arasında. Ama ayrılık görünmüyor. Dediğim gibi yine bu çocuklar bu iki kişinin aynı yine bir evde kalmalarını veya beraber olmalarını bu iki çocuk, bu saydığım yandaki kaç çocuksa onların şeyiyle, sebebiyle yine bir arada kalmaya devam edeceklerdir. Evet, iki niyetiniz var arkadaşlar. İkisi de olacak. Özellikle iki niyetinizden biri aşkla alakalıdır. Birisi çok fena şekilde birine bir aşık olmuş ama kafasında da bir o kadar da soru işaretleri var. Bu kişi isminin başında, ortasında, sonunda E harfi var. E harfi var ama bu böyle yavaş yavaş sanki alıştıra alıştıra ama o kişinin gönlüne girmeyi başaracak. Olumlu sonuçlar elde edecektir. İkizler Burcu olan arkadaşlarımızın bu önümüzdeki zamanlarda çok güzel adımlara atacak, yani çok güzel adımları atacaklar. Güzel şeylere adım atacaklar böyle. Yani yapacağı işlerinde engelleri olmayacak. Olacak engeller de ama ortadan kendiliğinden kalkıyor. İleri için hiçbir sıkıntı yok. İlerisi için veya gelecekler için özellikle bekarlarda çok güzel bir evlilik görünüyor. Yani sonsuza dek çok güzel bir evlilik görünüyor ve mutlu olabilecek güzel evlilikleri olacaktır. Şimdi İkizler Burcu'nun tabağına geçiyorum arkadaşlar. Evet. Bazılarınızda o kadar yük sırtınıza binmiş ki arkadaşlar. Bu bayan erkek fark etmiyor. Genel olarak konuşacağım. O kadar yani sorumluluk, o kadar böyle sıkıntılar omuzlarınıza binmiş ki bir kambur gibi böyle sırtınıza yüklenilmiş. Ama bazılarınızın hane içerisinde sizleri ezmek isteyen birileri var. Bu fark etmiyor.
Eş olabilir, kardeş olabilir veya hane içerisinde kim olursa olsun sizin bu çabanıza, bu kadar yorulmanıza hiç umursamayan kişiler var. Sırtınızda dediğim gibi çok büyük yükler var ama ezdikçe ezilmeye halen yine çalışıyorlar. Yani acımıyorlar. Ya yapsın, çalışsın, getirsin, yiyelim, içelim. Bunun gibi bir şeyler. Ve bu olayı yaşayanlar biraz kendine gelsin. Biraz gözünü açsın. Kendini bir o kadar da ezdirmesin. Yani biraz yani çok da kendini feda etmesin. Ben onu anlatmak istiyorum. Bir beyaz güverciniz var arkadaşlar. Uzaktan yakından çok güzel haber alıp sevineceksiniz. İki tane harfiniz çıkmış arkadaşlar. T ile Hatay'ın H'si. Bu başında, ortasında, sonunda da olabilir biliyorsunuz, tekrarlamama gerek yok. Yine duygusal anlamda bu iki harften çok güzel haberler alıp sevineceksiniz. Özellikle duygusal anlamdaki ilişkinizde bir ayrılık, bir küslük olabilir bu harf saydığım kişiyle alakalı. Bir barışma var. İki sevgili arasında bazılarınızda da yine bir küskünlükler var ama mesafe yakın gösteriyor. Tekrar bir araya gelme olasılığınız var. Bu bir hafta içerisinde yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Kalbi boş olanlar için diyorum. Şimdi kalbinizde birisi varken bir başkasına yönelme değil. Yanlış algılamayın arkadaşlar. Kalbi boş olan bu aralar, yani kalbinde şu an hiçbir kimse yok diyoruz. Ama bu önümüzdeki hafta o boş olan kalbi yerini dolduracaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü Eylül ayımızın İkizler Burcu'nun yorumunu burada bitirmiş olduk. Beğeni ve yorumlarınızı özellikle bekliyorum arkadaşlar. Bakın çok az kişiler yazıyor. Özellikle bekliyorum. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan özel bakım yaptırabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.